Herkese selamlar sevgili dostlar. Bugün ekiple beraber Tank Team oyununu öğreneceğiz. Nasıl bir oyun çözmeye çalışacağız. Öğreticiye bakacağız. Bilmiyorum, oyunu çözeceğiz yani anlayacağınız. Nasıl bir oyun, ne yapılıyor, ne ediliyor, tank mı tamir ediyoruz, tank mı diziyoruz, savaşa mı giriyoruz bilmiyorum. Sizlerden tek ricam kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Şimdiden desteğinizi sağladığınız için teşekkür ederim. Ayrıca olumlu veya olumsuz şeylerinizi de yorumlarda belirtebilirsiniz. O zaman şuradan Tank Team'e başlayabiliriz. Şimdi ESC, öğretici, istasyonlar, tankınızda oyuncuların...
Abi ben sunucu kurdum bir tane.
Tamam.
Direkt girin istiyorsan ona gelelim. Orada bir görelim oyunu. Sen çevrim dışı mısın şeyde, Steam'de?
Tamam. Yo, katılmak diyorum mesela. Normal, uzak, küresel.
Ben seni buldum.
Davet edebiliyor musun?
Oyuna davet et dedim.
Tamam, geldi davetin. Oyun oyna dedi.
Şu olduğum yerde duracağım, hiç hareket etmeyeceğim.
Tamam. Ha gel. Evet. Beni oha! Ne oluyor lan?
Oyunda konuşabiliyoruz bu arada galiba.
Tamam.
Oyunda mikrofon var galiba.
Evet arkadaşlar, bizi duyuyor musunuz? Duymuyorsanız Aras, istiyorsan Discord'dan söyle nasıl yapılacağını.
Var orada. Mikrofona tıkla. Orada aktivasyonu her zamana çek. Umut aynısını sen de yap. Yaptınız mı?
Yaptık.
Şu an ses geliyor mu
Tamam.
Tamam.
oyundan?
Evet, geliyor şu an.
Geliyor abi.
Geliyor.
Tamam.
Şimdi bir şurada bir radyo var.
Hangi tuşla kalkıyoruz lan burada?
İlk önce bir radyoyu dinleyelim.
Ha, bir radyoya bakalım. Aynen, gelin bakayım.
Bayağı, bayağı şarkı çalıyor galiba. Evet, bayağı şarkı çalıyor.
Aynen, bu şarkı çalıyor.
Yürü.
Burada sığınak var bu arada ya. Sığınağa girebiliyor muyuz?
Uzaklaşınca sesler kısılıyor. Yok, sığınağa gidemiyoruz galiba. Bakayım.
Tamam. Devam edelim bakalım şöyle bir. Bu ne?
İlerleyelim abi.
Bombalar. Tamam, bomba aldık.
Bomba aldım.
Sinyal yok.
Sinyal yok diyor.
Tamam. Bu ne lan?
Burada bir şey var. Yok bu şey, bu güncellemeler.
Tamam. Bu da tank. Tanka mı biniyoruz? Ne yapıyoruz ki anlamadım. 0 metre. Ünlem.
Patladım. Bomba elinize fazla durunca patlıyor galiba.
Hayır, Q'ya basıyorsun.
Burada mayın var.
Q'ya bastın herhalde, ondandır.
Bir şeye basmadım ben de.
Oo! Harbi lan, bomba patlatıyormuş. Beni fırlattı.
Bak.
Oha! Yo yo, bence mayın var yerde. Çünkü ünlem işareti var ya. Ben nasıl zıplayacağım abi? Havaya zıplamam gerekmiyor mu? Tamam, neyse devam edelim. Ben anlamadım ki abi. Şimdi olayı anlayamadım.
Aha. Bak burada bir şey yazıyor.
Yok bu şey ya, güncelleme muhabbeti bu.
İsmail abi.
Heh.
Eline bir tane bomba al.
Aldım.
Gel şimdi seninle şey deneyeceğiz.
Sinyal yok diyor.
Mayınları bombayla patlatabiliyor muyuz?
Hmm. Neyle atıyoruz?
Öyle bir şey oluyor mu acaba?
Q'yla mı?
Nasıl fırlatıyoruz ya?
Kaçın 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 kaçın. <laughs> Evet. Sonra.
Şimdi bu harita seçili.
Yeterli takım yok. İkiye ayrılacağız.
Tamam, ben maviye geçiyorum o zaman.
Tamam, ben de maviye geçiyorum.
Ben de geçtim abi.
Sen de mi geçiyorsun?
Tamam.
Fark etmez oğlum, hiç fark etmiyor.
Fark etmez, geçelim ya.
Fark etmez dedim hiç. İstediğinizi yapın.
Tamam.
Hı?
Oğlum bu ne lan? O kanka bu çok büyük ama ya.
Şimdi bak öğretici diyor ki,
Bu çok büyük oğlum.
bak diyor ki tankınızla oyuncuların tankı kontrol etmesine olanak tanıyan istasyonlar bulunur. Her istasyonda aynı anda yalnızca bir oyuncu bulunabilir. Periskop, tankın dışını görmek için çekilmeleri sıraya koymak için periskopu kullanın.
Bir dakika dur.
Kamerayı daha büyük haritada hareket ettirmek için sağa kaydırın. Hareket. Tankı hareket ettirmek için kolu kullanın demiş.
Bir dakika abi.
Ondan sonra yakıt alma var.
Sana şöyle bir şey yaptım, dur bakayım.
Yakıt düşüşü var. Nişan alma var. Güç. Tankın bir sonraki atışın hızını 0'dan 10'a kadar arttırın. Tankın mermisi alımı. Numarasını girerek seçimden istediğiniz tank mermisinin türünü seçin. Tank mermisi türleri C4.
Aa aldım lan.
Atış, kalkanlar, rüzgar hızı, yangınlar, sağlık, iletişim.
Vallahi aldım.
Tamam. Umut biz şimdi ikimiz olacağız herhalde.
Çok tuhaf bir şey.
Tankın bakayım mı? Dışına bakayım mı? Dur.
Bak bakayım ben oraya.
He, Umut biz gideceğiz bunların tankını vurmaya.
Bir dakika abi.
O kolu ittir bakayım bir.
Bak bakayım oradan abi. Baksana oradan.
Evet devam et. Evet tank gidiyor şu an, devam et. Yukarı ileri gidiyor.
Nereye gidiyor abi tank?
Devam. Aa bir dakika. Niye yukarı çıkmıyor bu? Nasıl çıkacağız yukarıya?
Heh. İşte sıkıntı orada.
O zaman geri çek. Kolu geri çek bakayım bir.
Bir dakika abi.
Devam. Oynatmayan devam et. Bakayım ne olacak. Şuradan yokuş çıkıp acaba. Tamam. Ben bir dakika. Umut. Sen ha.
Aa dur. Bir dakika. Bir dakika lan. Bir dakika aşınacağım abi.
Yakıtımız. Oha. Ne oluyor lan amına koyayım?
Bir şey yaptım valla.
Top atmışsın. Neyse şu yakıtı yakıt kutusu gerektiriyormuş. Tamam şu yakıtı bir fullleyelim önce biz.
Bir dakika. Şunu bir fulleyeyim bakayım. Bunu fullleyince ne olacak? Power diyor.
O power şey atış gücü.
Şu ne? Aa ISO.
Heh.
Dur. Bir dakika. Kanka. Galiba çözdüm.
Ben bunu nasıl boşaltacağım? Aa yere dökülmüş bu.
Abi gelmiş lan bunlar.
Nasıl gelmişler lan?
Abi gelmişler lan abi gelmişler. Vallahi gelmişler abi.
Nasıl oğlum?
Abi gelmişler lan.
Bunlar siz nasıl geldiniz lan buraya? Bunlar nasıl geldi oğlum buraya?
Bir dakika dur.
İshak.
Ha?
Hemen sana şimdi... Siz neredesiniz lan? Bunlar gelmedi mi? Oo İshak bunlar bayağı ileride. Sen şimdi geç kameraya abicim. Sen önce... He tamam kurşunu tak sonra kameraya geç. Kurşunu tak kameraya geç.
Şimdi İshak'cığım her bir yangın tüpünü yangın olacak yerlere bırakalım. Bir tanesini buraya. Bir tanesini şuraya.
Ne, bunlar gözükmedi hala.
Biliyorum biliyorum, ben nerede olduklarını biliyorum. Sen merak etme. Koyduk mu oyun? Tamam. İshak. Sana sür dedim mi sür, tamam mı? Geç ileri, sağa sür. Sağa full kır. İshak. Lan oğlum dedim yapsana.
Al.
Lan sıkma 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 sıkma, dur dur. Sen ne mermisi koydun yukarıya?
Sondaj.
Sondaj mı? Delici mi o?
He.
Tamam bekle. Ben bir bakayım. Bekle bir dakika. Deneyeceğiz bakalım. İshak git ateş et. Git ateş et bakayım. Çok gitti amına koyayım. Buna lan fazla gitti bu. Bekle o zaman. Ben bunu birazcık ileri alacağım abi. Neredeyiz biz? Tamam, çapraza geldik. Devam ediyoruz. İshak benzin koy. Benzin al koy. Benzin bitti çünkü. Oo tamam, dağa tırmanıyoruz. Güzel. Dağa tırmanırsak biz bunları haşarat ederiz. İshak senin yapacağın işe ben. Koyuyor mu lan benzini? Abi gücü azaltırsam mı mermi kısık gidiyordu ya? İshak.
Hı.
Bir ateşle bakayım hafiften. Aa siktir. Tamam. İshak buldum. İshak git mermiyi koy.
He.
Bunları siktim ben. Bu 4'te gider. Yok 5 yapalım onu. Çabuk koy mermiyi. Çabuk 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 çabuk. Ya delici koy, bir şey koy, fark etmiyor. Yeter ki vursun onları. Git koy çabuk. Bunların amına koydum ben. Sen dur şimdi. Mermi aşağı. Amına koyayım, mermi hala gidiyor aşağı. Neyse. Tamam mı? Tamam. İshak bekle. Ateşle bakayım. Tamam. Ben bunu buldum. Bu abi 4'te gider bu. 5 fazla olmuş. Buna 3 ya da 4 yapacaksın. Tamam İshak ben mermiyi koyuyorum, bekle. Ben sana ateş dedim. Ben mermiyi koyana kadar sen benzin koy. Oo bunlar dibimize gelmiş. Çabuk tank mermiye geç. Çabuk mermiye geç. Ateş et dedim et. Tamam hazır ol. Ateşle. Ananı sikeyim, bu ne ya? Nasıl gitmiyor mermi?
Lan güç birde.
Dur. Gücü ben bire mi almışım amına koyayım? 3. Koy abi şunu koy.
Tamam hadi.
Evet. Amına koyacağım şimdi onu. İzleyin. Oo anasını amına vurdu. İshak ateşle. Ya lan şu gücü azaltmam lazım. Tamam 2. 2 tam uygun. 2 tam uygun bunlara. Hadi oğlum. Aa E4 kalmadı mı? Gönder. Ya ananı sikeyim. Of. 3 yapacağım şu gücü. Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok abi ya. Hadi oğlum bu sefer beni yanıltma. Hadi be. Hadi be.
Bekle. Ateşle İshak. Geldi. Of. İyi vurduk onları biraz. Tamam. Ama B1. Ateşle. Ha, geri çekti bunlar. Tamam, şimdi gücü arttıracağız burada. Bunlar geri çekti. 5. Bunlara haşırtlı blackboard. Nerede o? B2. Ver abi. Oo dur. Bunlar biraz <clears throat> fazla gitti geriye. Gönder İshak. Of fazla. Oy lan az siktir kalkanlarına. Devam devam, bu atıştan devam. Bu atıştan devam. Bir tane daha alıyorum ben hemen. Ne bu? C4. Knockback, ışınlanma, sondaj vurucu. Teken.
Tamam.
3. Tamam normal. C4. Ya abi buradan mermi almak ne kadar zormuş ya. Gönder İshak bir daha. Kafalarına. Zınk. İshak çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tam kafalarına gidiyor amına koyayım mermi. Bunlar şimdi seken üçlü atış. Delici. Aha. Aha. Ver abi şunu. Bunda var ya şimdi deleceğiz onları. Dur sen. Kalkan açtılar. Dur şimdi ben bunu burada gücü düşüreceğim o zaman. Bunda yaklaştı çünkü. Yanıltma beni fizik. Gönder İshak. Ananı sikeyim. Çok gitti. Çok gitti. Çok gitti. Şey oldu yani. Kısa düştü. 4 iyidir. Biz kıpırdamayalım. Bizim kıpırdamaya gerek yok. Onlar çünkü gelmek zorunda. Sondaj vuruşu. B2. Hadi oğlum be. Yanılt beni be. Yanılt beni koçum. Sigaram söndü amına koyayım. Sigara küllüğü yakacak artık. Hadi oğlum. Haydi oğlum. Hemen bakıyorum. He, bunlar bir daha geri çekti. Ben kaç yapmıştım? 7, 6.
7 yapmıştın yani.
Bir dakika. 7 de bunlar şimdi birazcık hafiften ön. Oo, bunlar bayağı geri gidiyor. Dur. Gönder İshak. Çok gitti lan. Çok gitti. Bakayım. Evet çok gitti. Çok gitti. Bunu biz 6 ya da 5 yapmamız lazım.
Tam 6'ya bak o zaman.
5 yaptım. Normal, sondaj, izleyici, delici, ışınlanma, üçlü atış. D3. 3 kere vursun ipnelere. İyi, tankımızda bir yangın yok. Yok ama onların şu anda bir hasarı var. Bizde o kadar bir hasar yok. Bizim sağlığımız %87. Oha, bunlar ışınlanmış lan İshak. Bunlar ışınlanmış lan.
Dur şimdi. Biz şimdi mevki değiştirdik. Aynen buraya şeyimiz yaptık. Kalkanımız yaptık daha iyi. Tamam. Dön amına koyayım. Dön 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 dön. Dön dön dön.
Ha niye geri çekiyorsun?
Dön abi. Çünkü adamlar yer değiştirmiş o yüzden. Sola geçmişler.
Ha.
Hafiften şu uca yaklaşmam lazım. Dur İshak bekle bir bakayım bir. Tamam şurada kalalım. İshak gönder bakayım bir. He, uzak kaldıkları için mermi kısa düştü. Tamam. Zeken. A4. Abi mermiler seksin, bu alemde teksin. İshak gönder gelsin. Dur. Atma. Atma. Atma dur. Bunlar bayağı geri gitti şu an dur. İshak benzin kalmadı. Benzin koysana. Sesin az geliyor şu an.
Buradayım.
Az heh, tamam. D3 lan. Adamlar bize ateş mi etti? Bizi mi sıktı? Sen mi sıktın?
Ha.
Tamam. Azıcık bir şey üzerinden geçmiş. Yapacak bir şey yok. Kaçırdık onları. Bekle ateş etme. Çok alçaktayız ya. Benim bayağı... İshak şeye geç. Dümene geç. Şeye. Direksiyona.
Hı.
Sol tarafı kökle. Kökle, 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 kökle. Devam et, devam et. Kökle, kökle. Evet, kökle. Sen devam et. Devam et. Ben sana duracağım. Devam et, devam et, kökle.
Mazot bitti.
Amına koyayım bu mazot ne? Suyla mı bitiyor bu ya? Tamam ben koyacağım bekle. Sen kameraya dikkat et. Bak bakayım atış yapıyorlar mı? Ona dikkat et.
Bakayım yok.
Tamam. İshak şeye geç, şeye geç.
Hı.
Direksiyona geç, direksiyona geç, direksiyona. Direksiyona geç sen. Şimdi onu halledeceğim bekle. Sen direksiyona geç.
Tamam.
Tamam kaç yapayım?
Sola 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 kökle, sola kökle. Tamam dur. Dur lan dur dur dur, adamın önüne gidecek, tamam. Şimdi. Sen mazot koy, sen mazot koy. Sen bana bırak onu. Mazot koy sen onu. Sen mazot koy. Çok gitti lan o. O ne öyle amına koyayım. Şimdi. Full yatıracağız o zaman. Oo yangın çıktı İshak. Sen yangını söndür.
Ben mazotu koyuyorum, sen söndür.
Tamam ben hallediyorum. Şu alttaki kalkanı aç bu arada. En aşağı in, kalkanı aç sen. Tamam. İshak. Ateş et dedim et, tamam mı?
Hı. Tamam.
Gönder.
Dur lan. Tamam.
Oo ananı sikeyim. Aa! Ulan gitti dedim, tamam. Bekle, bunları çözdük biz İshak. Düğmeye geç sen. Ben bunu halledeceğim şimdi, bekle. At İshak, gönder. Ay ananı sikeyim, bu ne ya? Ne kadar kısa düştü lan bu.
Lan direkt üstümüzdeler. Tamam. Bir mermiyle işini bitiririz bunları.
B2.
Ama hadi hızlı hızlı. Tamam direkt tepemize çıktılar.
Karakter koşmuyor ama.
Tepemize çıktılar, hızlı davran.
Çıksın. Çıksın çıksın, halledeceğim, çıksın. İshak dur. Bekle, hallediyorum hallediyorum. İshak gönder. Düğmeye sen şeyi gönder. Oğlum mermi nereye gitti amına koyayım?
Lan,
Bu ışınlanma alayım, bekle.
lan hızlı ol hızlı ol.
Gönder. Tamam. Oo hiçbir yere gidememişiz ki. Abi bir şey söyleyeceğim. O kadar ya bak bir şey söyleyeyim bak. O kadar fiziksel hareketler yaptım ki amına koyayım. 4'e ayarlıyorum, mermi üzerinizden geçiyor. 3'e ayarlıyorum, önünüze düşüyor ya. Evet sevgili dostlar, Tank Team'i gördünüz. Yani şu anda oyunu öğrendik. Aslında çok kısa bir video olması gerekiyordu ama biz bazı şeyleri de çözmeye çalışıyorduk. Görmüş olduğunuz gibi oyun çok eğlenceli. Topluca arkadaşlarınızla girerseniz daha da eğlenceli olacağını düşünüyorum. Bizim ekipteki bazı arkadaşlar gelemediler. O yüzden biz böyle 4 kişi girdik. İzlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Heyecan yaptım bu arada. <laughs> Çok teşekkür ederim izlediğiniz için.
Kapanışı yaptı herhalde.
Kendinize çok çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Çok teşekkür ederim tekrardan. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Sizin amınıza koyarım.
Direkt dondu.
Siz benim nasıl bana bomba atıyorsunuz oğlum? Sizin var ya. Amına koyayım seni.
Ananı sikeyim, gelme
<laughs>
Ananı sikeyim.
gelme.
Kendi bombasına patladım.
Lan!
<laughs> Of, Umut'a bir grup mu geldi orada? Hadi bakayım alın.
Ananı sikeyim.
Uba! Uba!
Vallahi otururum.
<laughs>
Lan gelme abi, gelme, bırakma, sikerim seni, bırakma.
Aa, kalkmadım lan. <laughs>
Ananı sikeyim.
Lan kalk oğlum, kalk, öleceğiz lan. <laughs>
Ananı sikeyim. Toplu toplu top. Aha gidiyor.